Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi de dünyada en kıymetli varlıklarımız olan annelerimiz için bir parça seslendirmeye çalışacağım. Kürdil-i hicazkâr makamında bir parça. Gitme, sana muhtacım diyeceğim. E hadi başlayalım öyleyse. Gitme, sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacın muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamak için senin sevgine muhtacım. Muhtacım gözlerine, muhtacım sözlerine, uzattım ellerimi, muhtacım ellerine, gitme. Şimdi bomboş ellerim seni çağırır, yaşlı gözlerim muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamak için senin sevgine muhtacım. Sensiz bir dünyadayım, gerçekten uzak bir rüyadayım muhtacım. Beni sensiz dünyadan, sonsuz rüyadan uyandır da git muhtacım. Muhtacım gözlerine, muhtacım sözlerine, ruhumu ısıtacak sımsıcak nefesine gitme. Gitme, sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacın muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamak için senin sevgine muhtacım. Gitme, sana muhtacım. Gözümde nursun, başımda tacın, muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamak için senin sevgine muhtacım. Muhtacım gözlerine, muhtacım sözlerine. Uzattım ellerimi, muhtacım ellerine, gitme. Sensiz bir dünyadayım, gerçekten uzak bir rüyadayım. Beni sensiz dünyadan, sonsuz rüyadan uyandır da git, muhtacım. Muhtacım gözlerine, muhtacım sözlerine, uzattım ellerimi. Dinlediğiniz için hepinize teşekkürler.